Alo, Zeynep Güneş ben. Pasaportum için aramıştım ama.
Abla yalnız böyle telefonda pasaport falan olmuyor. Ne pasaportu? Kapat sen kapat. Abla bunlar böyle telefonda konuşulacak şeyler değil. Daha hazır değil. Biz sana haber vereceğiz.
Abla günaydın.
Ay günaydın Duru. Ben de çıkıyordum da size not yazayım.
Çıkıyor musun? Erken değil mi?
Bir an önce gidip gelmek istiyorum. Bir şey olursa ararsın sen beni.
Tamam ablacığım, hiç merak etme. Her şey yoluna girecek, inanıyorum ben.
Anne! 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 Anne. Gidiyor musun?
Evet bir tanem, gidiyorum.
Anne gitmeden önce sana bir şey gösterebilir miyim?
Ne göstereceksin?
Biz Duru teyzemle bir resim yaptık da sana.
Ha, gelince baksam olur mu?
Tamam yani. Anne, gitmeden önce bir şey daha gösterebilir miyim?
Hı. Neymiş o?
Hani benim sarışın bir bebeğim var ya.
Hı.
Onun saçını ben şöyle yaptım. Bak böyle iki yandan at kuyruğu yaptım. Hiç gevşek olmadı. Çok sıkı oldu.
Öyle mi? Aferin sana bir tane. Hadi çıkıyorum ben.
Anne biliyor musun? Tombik artık çok güzel yüzüyor. Bak birazcık seyredelim mi?
Bakayım. Bak bir şey söyleyeceğim. Gelince hepsine bakacağım. Tamam mı? Söz. Şimdi buraya bir öpücük alayım. Hadi bakalım.
Anne gitme.
TURNA. Gel bakayım. Şş, yapma böyle. Yapma böyle, hemen gidip döneceğim ben.
Hayır, hayır gitme. Bırakmazlar seni polisler.
Bir tanem. Bırakacaklar. Bırakacaklar beni. İfade verip geleceğim. Yani birkaç soru soracaklar. Hem bırakmasalar dün gece bırakmazlardı. Ne dedi polis abi? Yarın bir ara uğra dedi. Ben sana hiç yalan söyledim mi? Bana inanıyorsun değil mi? O zaman silelim gözyaşlarımızı. Bak, biz buradan gidene kadar polislerin dikkatini çekmemeliyiz.
Gideceğiz değil mi anne?
Gideceğiz. Göçmen kuşlar gibi sıcak yerlere gideceğiz. Şimdi kocaman sarıl anne. Tamam. TURNA. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Bunu asla unutma.
Ben de seni çok seviyorum.
Silelim gözyaşlarımızı. Sen ağlarsan ben gidemem. Tamam.
Allah'ım ne olur anneme kötü bir şey olmasın. O çok iyi biri. Sen de ona iyilik yap. Polisler annemi hapse atmasın. Söz veriyorum. Bir daha yaramazlık yapmayacağım Allah'ım.
Teyzeciğim, sen ne yapıyorsun burada tek başına?
Hiç, duruyorum.
Hadi gel içeri. İçeride beraber duralım ha?
Tamam.
Merhaba, komiser Sinan Demir'le görüşecektim.
Tabii, karşıdaki oda.
Gel. Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Buyurun şöyle oturun. Çay içer misiniz? Tamam. O zaman hemen sorularıma geçeyim. 2 gün önce Çengelköy'de bir evde bir silahlı çatışma olayı yaşandı. Biliyorsunuz herhalde.
Duydum. Yani galiba.
Cengiz Yıldız'la nereden tanışıyorsunuz?
Pek tanıştığımızı söyleyemem aslında.
İlginç. Cengiz Bey'in telefonunda numaranız Zeynep öğretmen diye kayıtlı.
Ha, o mu? Siz de birden Cengiz Yıldız deyince anımsayamadım ben. Ben çok kısa bir süre Bandırma'da vekil öğretmenlik yaptım da. Oradan kaldı sanırım.
İstanbul'a geldiğinizden beri iletişime geçmediniz o zaman.
Aslında birkaç defa konuştuk. Cengiz Bey İstanbul'a geldiklerini, iş aradıklarını söyleyerek benden yardım istedi.
Zeynep Hanım, bu adamın ne iş yaptığını biliyor musunuz?
Yo, bilmiyorum.
Anladım. Olaydan birkaç saat önce aradığı zaman da iş mi konuştunuz? Çünkü kayıtlara göre olaydan birkaç saat önce, yani en son sizinle konuşmuş.
Evet, işle ilgili bir şeyler sormuştu.
Tamam. Geldiğiniz için teşekkürler.
Bu kadar mı?
Bu aralar İstanbul dışına çıkmıyorsunuz değil mi? Çünkü gerekirse tekrardan ifadenize başvurabiliriz.
Tabii. İyi günler.
Zeynep Hanım, annenize selamlarımı iletin lütfen.
Tabii.
Amirim. Necmi'nin adamlarının yazılı ifadelerini istemiştiniz. Buyurun.
Zeynep Güneş'in kocasını araştıracaktınız. Ne oldu?
Araştırdık amirim. Zeynep Hanım'ın bir kocası yokmuş. Yani kayıtlara göre Zeynep Hanım hiç evlenmemiş.
Peki kızı? TURNA?
İşte burası biraz karışık amirim. Zeynep Hanım'ın soyadına kayıtlı bir çocuğu yok. Yani TURNA Güneş diye biri kayıtlara göre yok. Biz yine de bir yanlışlık olmasın diye bütün hastanelerin bilgi işlem arşivlerinin taramasını yaptırıyoruz.
Tamam. Bir sonuç alırsanız hemen bana haber verin.
Başla.
Annem geldi. Yaşasın.
Dur.
Anneciğim.
Abla her şey yolunda mı?
Bak sana bir sürpriz getirdim. Bakalım beğenecek misin?
Beğenirim, beğenirim.
Hadi o zaman açalım beraber, geç.
Abla, Ali abi içeride.
Tamam. Hadi siz teyzenle açın, sana yardım etsin, tamam mı?
Anne, ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Bak.
Gel. Açalım bakalım neler var.
Açıkçası tam ne dediğimi bile hatırlamıyorum şu anda. O kadar gerilmişim ki. Para meselesi, TURNA, sanki her şeyi biliyor ve bana itiraf ettirmeye çalışıyor gibi.
Yani bu şekilde hissetmeniz gayet normal. Sorgu koltuğunda oturmak kolay değildir.
Sizin elinizde yeni bir şey var mı? Bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Olayla ilgili baş şüpheliyi mahkemeye sevk etmişler. Yakında dava süreci başlar.
O zaman dosya kapanır.
Pek sayılmaz. Sinan komiser işinde çok titizdir. Kafasını kurcalayan bir şey olduğu zaman peşini bırakmaz. Bu dosyadaki kayıp çocuk meselesi de aklını kurcalıyor. Yani TURNA ortaya çıkmadan dosyayı kapatacak gibi gözükmüyor. O yüzden de hala dikkatli olmanızda fayda var.
Tamam, masamız da hazır.
Mutfak burada sanki. Acaba buraya mı koysak masayı?
Olur.
Tamam. Güzel oldu.
Peki bu tavayı nereye koyalım?
Tava nereye konur Sarp'cığım?
Tava tabii ki mutfağa konulur Sarp abisi.
Ne bu tabii şimdi?
Esas sen niye ters davranıyorsun Ali abi?
Kim? Ben mi?
Sen ya. Bak konuşmuş işte adam. Daha ne istiyorsun?
Ben gidip bebeklerimi alacağım teyze.
Tamam teyzeciğim.
İyi ki konuşmuş. Haftalardır haber bekliyoruz, haber verdiği yok.
Ya sen resmen taktın Ali abiye biliyor musun?
Bakıyorum yine abi olmuş.
Saçmalama Sarp. Hep öyleydi.
Ben bebeklerimi getirdim. Al teyze sen bunu.
Bu benim mi?
Hı hı.
Sen nerede istersen orada yap. Ben Ali abinin çalıştığı gazetede yapacağım stajımı.
Şimdi birazcık televizyon.
Bu?
Yeterli.
Bunu?
Bütün bunlar yetmezmiş gibi bugün Turna'nın okulundan aradılar. Gittim görüştüm. Devamsızlık yüzünden Milli Eğitim aileye yasal süreç başlatabilirmiş. Zamanımız giderek daralıyor. Bir an önce buradan gitmemiz lazım.
Pasaport ne oldu? Ne zaman hazır olacakmış?
Bilmiyorum. Adamı telefonla aradım diye kızdı bana. Sonra mesaj attı. Hazır olunca haber vereceklermiş.
Yani bu tip işler biraz zaman alabiliyor. Endişe etmeyin bence. Arada Gönül Hanım'ın tanıdığı olduğuna göre pek bir şey olacağını sanmıyorum.
Umarım. En iyisi ben bir mesaj atayım onlara. Hızlandıramaz mıyız bizim belgeyi? Çok acelemiz var.
Abla hazır olunca arayacağız dedik ya.
Hazır değilmiş.
Turnacığım benim çıkmam lazım.
Nereye gidiyorsun anne?
Anneannenle buluşacağım.
Ben de seninle geleyim. Ya polisler bir daha oraya gelirse?
Korkmana gerek yok. Eve gitmiyorum, dışarıda buluşacağım. Ben bir saate dönerim. Sen ben gelene kadar Tombik'le ve teyzenle oturursun değil mi? Bir şey soracağım sana. Sen hiç Tombik'in resmini yaptın mı? Ben gelene kadar yaparsın belki. Buraya da bir öpücük alayım. Gidiyorum ben. Görüşürüz.